Teşekkür ediyoruz.
Evet, değerli basın mensubu arkadaşlar, bugün Karaelmas Turistik Ekspres'in istasyonlarından bir tanesi olan Çerkeş'teyiz. Sabah Kalecik ve Çankırı'dan sonra tarih, kültür ve mutfağıyla çok özel bir zenginliğe sahip Çerkeş ilçemiz, sizlerin de gördüğü gibi Anadolu'da, Türkiye'de keşfedilmeye hazır bir hazine gibi. Burada özellikle Ankaralıların, İstanbulluların hafta sonu gelip çok keyifle vakit geçirebileceği bir destinasyon olmak için her türlü imkana, potansiyele sahip. Biz de bunun farkında olarak bu bölgenin tanıtımını ve turizmde önemli bir merkez olması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah Karaelmas Turizm Ekspresi ile beraber Çerkeş tüm Türkiye'de çok daha güçlü bir şekilde tanınacak. Tabii biz bu çalışmalar yaparken Grup Başkan Vekilimiz, Çankırı Milletvekilimiz Sayın Emin Akbaşoğlu, Çerkeş Belediye Başkanımız uyum içerisinde birlikte tüm imkanlarımızı seferber ederek bu çalışmalar yapıyoruz. Belediye Başkanımız Çerkeş'in tarihi potansiyelini ortaya çıkartmak için çok güzel çalışmalar yaptı. Çok güzel restorasyonlar yaptı. Siz de gezdiniz, gördünüz. Kendisinin de ifadesiyle artık burada kokusunda tarih, dokusunda Anadolu olan bu şehrimiz, bölgemiz, kentimiz insanlarımızın da çok hoşça vakit geçireceği, keyifle vakit geçireceği bir bölge olacak. İnsanlarımız tanıdıkça gelecekler. Siz de buna şahit oldunuz. Ben katılımlarınız için tekrar teşekkür ediyorum. Sayın Grup Başkan Vekilimiz, Belediye Başkanımız, Sayın Valimizin de ifade edecekleri, ilave edecekleri hususlar varsa buyursunlar.
Bakanım, bir soru sorabilir miyiz?
Sorabilirsiniz.
Çerkeş Hamamı ve 4. Murat Camisi bu dönemde bitecek mi?
Bu dönemde inşallah bitireceğiz. Aslında bu pandemi süreci ve maalesef asrın felaketi diye nitelendirdiğimiz bu deprem felaketlerini yaşamasaydık çok ciddi bir mesafe kat edecektik. Ben bu vesileyle de tekrar depremde hayatını kaybeden vatandaşlarıma Rabbimden rahmet diliyorum. Rabbim böyle acıları bir daha ülkemize yaşatmasın inşallah. Tabii onları, o süreçler olmasaydı belki çok ciddi mesafeleri kat edecektik ama artık seferber olup inşallah en yakın zamandan itibaren, önümüzdeki yazdan itibaren burada somut adımlar atacağız inşallah. Grup Başkanımız Çankırı'daki tüm imkanları ve Vakıflar Bankası'nın, Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün imkanlarını seferber ederek bu süreci başlatacağız inşallah.
Gerekli şeyleri söylediniz Sayın Bakanım.
Eyvallah.
Evet, yani en güzel açıklamayı Sayın Bakanımız yaptılar. Biz inşallah elimizden gelen her türlü desteği hem Çerkeş'imize hem Çankırı'mıza hem de Karaelmas güzergahındaki bütün vilayetlerimize, insanlarımıza inşallah sunmaya devam edeceğiz. Bu konuda İnşallah bütün vatandaşlarımızın bir bu nostaljik güzergahta en güzel şekilde gastronomisiyle, tarihi dokusuyla, mimarisiyle inşallah Ankara'dan Zonguldak'a güzergahın en güzel şekliyle, en rahat, en huzurlu şekliyle bu güzergahta onları misafir etmeye hazırız. Tabii ki Çankırı'mız ve Çerkeş'imiz de bu konuda başat rol oynuyor. Hem Ankara'ya, hem Çankırı'ya, hem Karabük'e, hem de Zonguldak'a Kara Elmas trenimiz hayırlı ve uğurlu olsun.
Geleceğini biz anlatacağız. Tabii kadim bir medeniyet olan ilçeden bahsediyoruz. 1860 yılında ilçe olmuş, 1870 yılında belediye kurulmuş bir ilçemiz. 71. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki Ziraat Bankası'nın kurulduğu bir ilçeden bahsediyoruz. 1914 yılında 66 bin nüfus olan bir ilçe. Tabii bunun yanında da folkloru çok derin ve geniş. İşte sözlü ürünlerimiz, şarkılarımız, türkülerimiz dünyaya mal olmuş. Kız sen geldin Çerkeş'ten, pek güzelsin herkesten diye başlayan, mesela Doğdu'nun düzü gibi, leblebi koydum tasa kız annem gibi ulusal medyalarda bizim sözlü ürünlerimizi görebilirsiniz. Tabii artık Çerkeş'in tarihi dokusunu ortaya çıkartıyoruz. Kadim tarihini ortaya çıkartıyoruz ve farkındaysanız yüksek binalarla Çerkeş'in otantik yapısını bozmadık. Sivil mimari örneklerini, Anadolu mimarisini Çerkeş'te rahatça bulabilirsiniz. Tüm ülkemizdeki vatandaşlarımıza farkındalık olması bakımından bir Beypazarı, bir Safranbolu'ya gidiyoruz artık ama değişik bir güzergah arıyoruz dediğinde Çerkeş'e davet ediyoruz. Çerkeş farklı. Diyoruz ki hadi çıkın çıkın gelin diyoruz Çerkeş'e. Teşekkür ederim.